Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda yine sizlerleyiz. Sizlere kanal yedi ekranlarının yeni dizisi gelin dizisi yeni bölüm görüntülerini gösterdim arkadaşlar. Gelin dizisi muhteşem bölümleriyle devam etmektedir. Gelin dizisi yeni bölümden gelen özel görüntüleri, mühteşem kamera arkası, ve sitemden gelen görüntüleri sizden sizler için sunuyorum. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar geldiğinizde beğeniyorsanız.